Evet, dinliyoruz arkadaşlar. <laughs>
Balığı çok beğendim, güzeldi. Salat tuzlu olmuştu. Söyledim zaten tuzlu olacak diye.
Balık.
Balık çok güzeldi. Salata tuzluydu. Yemekler güzeldi, beğendim. Tatlı çok şekerliydi. O kadar şeker, bilmiyorum ayarı o mu, öyle mi olması gerekiyor.
Normalde öyle ama bayağı.
Bayağı biraz şekerli. Kıvamı da bayağı...
Hatta bayağı olması gerekenden de az kullandım şekerini.
Evet. Keke dönmüştü. Böyle bıngıl bıngıl oluyor değil mi? Öyle dediler bana.
Bıngıl bıngıl, evet.
Evet, bıngıl bıngıl değildi, kekti.
Hı hı.
Tamam ama genel olarak her şey çok güzeldi. Güzel çalıştınız, beğendim, sizi izliyordum. Elinize sağlık. Antonio, söz sende.
Ben hiçbir şey beğenmedim. Kalamari'den başlayayım. Beğenmedim, bana sert geldi açıkçası. Ondan sonra sosu da, yani ayrıntılara girmeyeceğim. Beğenmedim. Balık, bayıldım. Yanındaki şeyleri koydun, onlar da çok okeydi. Ondan sonra salata, yani salata. Ondan sonra tatlıyı da beğendim. Ben yani ilk defa yedim. Yani eminim ki başka bir aşçı burada başka bir ayrıntılara girecek orada ve onu kesecek, edecek, mahvedecek ama tat olarak ben bayıldım.
Evet, silip süpürmüştün. Afiyet olsun.
Bir daha yerim.
Afiyet olsun.
O yüzden puanımız size 8.
Kalamarın dışında.
Çok teşekkür ederim.
8 puan mor takımdan.
Çok sağ olun.
Devam edelim yeşil takım.
Bu Berat.
Başlangıç bence kötüydü. Kalamar hiç güzel değildi, lezzetsizdi. Sunum da çok kötüydü. Balık çok güzel pişmişti ana yemekte. Garnitürü zayıftı. Salata çok güzeldi. Tatlıya bayıldım. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Peki Kadir?
Biz biraz fikir ayrılığı yaşadık burada da.
Ne oldu?
Tatlıda biraz fikir ayrılığı yaşadık.
Niye? Takım olarak mı? Kim kimle anlaşamadı?
Başlangıçta üçümüz de birbirimizle farklı fikirlerimiz vardı.
Üçünüz de ayrı ayrı. Enteresan.
Başlangıçtaki kalamarı aslında bir tempura sosla pişirsen daha başarılı olabilirdi bence. Sert olmasının unla alakası yok, kalamarla alakası var bu arada.
Evet, biraz da sos da bekliyor.
Garnitürü de çok zayıf olmuş bence. Tartarı da bayağı sarımsak sarımsak. Ellerine sağlık ama yine de.
Afiyet olsun.
Ana yemek balık suyu güzel korunmuş. Güzel de ayıklanmış. Garnitür de güzel, salatası da güzel. Basit düşünmüşsünüz, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Tatlıda da tat güzel. Şekeri iyi ama pişirme kısmında daha yeni bunun konusu oldu turuncu takım. Ali Şef'ten tavsiyeleri aldık. Ben de ondan sonra öğrendim bu konuyu. Pişirme tekniği olarak onlar da puan alamadı o gün tatlıdan. Daha ince, daha geniş bir güveçte pişirilmesi gereken bir tatlıymış. Hepimiz bunu öğrendik zaten. Benim fikir ayrılığı yaşadığım nokta burası, pişirme kısmı.
Hı hı.
Onlar orada hiç puan vermediler bu durumda tatlıya. Onlar bizim şeflerimiz sonuçta. Ben onların söylediğinin üzerine konuşuyorum. Sanırım daha ince, biraz daha böyle açık kıvamlı olması.
Elimizde bizim bu mu vardı sadece?
Yayvan mı?
Evet.
Açık kıvamlı olması gereken bir tatlıymış.
Geniş, daha geniş bir kap mı dedi?
Daha geniş ve daha ince tabakalı böyle
Yayvan. Tamam.
Evet, çok az koymaya çalıştım aslında.
bayağı az olması gerekiyormuş diye Ali Şef anlattı o gün.
Çok da koymadım. Hı hı.
Onun üzerine konuşuyorum yani. Doğrusu doymuş zaten. Üzerine ben de baktım yapılışına. Tatlının ben ona göre tek sıkıntısı o şeker, tat 10 numara. Sadece kıvam ve pişirilme şekli problem. Hijyen süper, takım çalışması iyi. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çağlar?
Genel olarak katılıyorum. Kalamar tava değildi Ayten ablacığım.
Tempurası yanlıştı, hamuru yanlıştı. Kalamarın sert, iyice yumuşatamamışsın onu.
Evet, yumuşam.
Sos tartar sos değil kesinlikle. Yani kurtarılabilirdi, kurtarmadın. Tavsiyede bulundum buradan, dinlemedin. Tartar sosu...
Tavsiyede bulundunuz da ne tavsiyesinde bulundunuz acaba? Bir hardal gir dediniz oradan yani.
At tuzu, at tuzu, at tuzu dedik biz.
Hayır,
Hardal
<laughs> Bas, bas,
At
attım orada.
bas.
tuzu, gir hardalı, tartarı hardal sos demediniz mi?
Bezelye, bezelye koy dedi.
Evet dedim.
Bezelyeli diyeceklerdi.
Niye? Evet, niye dediniz?
Dedim lezzet katsın diye.
Var mı tartar sosta hardal?
Ben dedim o yapması yapmaması ona kalmış bir şey. Rakibim değil mi? Belki yanlış yönlendiriyorum.
O da olabilir tamam ama yani yorum yaparken bunları da değinelim. Yani biz görüyoruz, duyuyoruz bunu. Seyirci de duyuyor.
Hayır şimdi kapari yerine bezelye gir deme.
Ayten'in haberi yok.
Hı hı.
Ayten abla dedim ki orada ne mayonez mi katacaksın sadece? Mayonez katacağım dedim. Başka? Diyor mayonez katacağım.
Başka mayonez.
Yoğurt.
Sadece yoğurt koymadım.
Teşekkürler.
Yoğurtsuz olur mu tartar sos Ayten abla?
Teşekkürler Ayten Hanım.
Afiyet olsun.
Ben de kötü bir tavsiyede bulunmadım. Kapari yerine bezelye kullanabilirsin dedim. Tat yakınlığı var.
Yok, kötü olmadığını biliyorum.
Ufak kapari yok da şeyde tartar sosta var kapari.
İçi sarımsaktı sadece. Almadım kapı.
Aromatik bir sarımsaklı yoğurt ya mayonez vermişsin. Kötüydü yani. Ayten abla sana yakışmadı.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Bu kırmızı takıma ilginiz alakanız nereden bilmiyorum, yeşil takım.
Ne ilgisi alakalı?
<laughs> Böyle bir tavsiyelerde bulunmanız. Ha, Murat'tan kaynaklıdır. Hayırdır? Niye? <laughs> Ayten Hanım'dan mı? Ha.
Ben orada dedim ki hani dalgasına. Dedim ben olsaydım.
Sabote mi etmeye çalışıyorsun?
Hayır, dedim ki ben olsaydım hardal atardım dedim. O da orada hardalı gördü, çok mutlu oldu, tamam mı? Hardalı gösterdi.
Mutlu olmadım. Ben onun için aldım zaten. Çok az ona, çok az da salata.
İşte ben de katacağım dedi. Sonra dedim ki dedim Ayten Hanım başka anlatır mısın dedim. Her şeyi anlattı. Dedim bir tek mayonez mi var? O üstüne iki kere sordum. Evet dedi, sadece o var dedi. Ben de tamam Ayten Hanım dedim. O kadar. Ben zaten Berat'la fazla konuşmadım balık yapıyor diye. Bir de Dilan'la konuştum. O kadar ama rakip sonuç olarak ben söylerim, yapma sona kalmış.
Tamam. O ayrı. Yani çünkü söylediğin şey şuydu. Ayten Hanım ne desem beni dinliyor, bana soruyor diyorsun.
Evet.
Değil mi? Yani görüşlerine değer veriyor demek ki.
Soruyor. Evet.
Vay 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 vay.
Bir tane daha.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Çağlar bir şey diyordun sanki ama.
Dinleyelim. Başlangıç 0. Ana yemek 2, tatlı 1, hijyen 1, koordinasyon 1. Toplamda 5 puan.
Teşekkür ederiz.
8'e 5 devam ediyoruz.
Gayet geçer bence.